Emaneti, kıymetli aileleri, kahraman gazilerimiz, Türkiye Harp Malulü Gaziler, Şehit Dul ve Yetimleri de değerli basın
İftar programını öncelikle burada aramızda olan bizi gönül sofrasında, huzur sofrasında tabii ki devlet anlayışına sadık bulunarak kendi üzerimize düşünüyor. 11-12 Haziran tarihi.
Şimdi bugün burada Silivri'de tutsak olan Büyükşehir Belediye Başkanımız, Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun mektubunu sizinle paylaşmak istiyorum. Sizleri o karşılayacaktı. Bu buluşmayı sabırsızlıkla bekliyordum. Maalesef Türkiye'de adalete ve demokrasiye inanan her yurttaş gibi biz de bugün burada Ekrem Başkanımızdan mahrum, ondan uzak olarak açacağız oruçlarımızı. Biz şahitlik ederiz ki İstanbul'un emaneti ehil bir eldeydi. Ama ona adaletle muamele edilmedi. Haksızlıkla, hukuksuzlukla, ailesinden ayrı, milletinden ayrı, sevenlerinden ayrı düşürüldü. Biz onun çalışma arkadaşları olarak başkanımızın hakkını korumak için canımızı dişimize takıp elimizden geleni yapıyoruz. Siz kıymetli şehit ve gazi yakınlarımızdan da tuttuğunuz oruçları açarken bugün Ekrem Başkanımıza adalet niyazında bulunmanızı istirham ediyoruz. Allah oruçlarımızı kabul etsin. Şehit dendiğinde aklımıza Çanakkale'de, Sarıkamış'ta, Sakarya'da gencecik yaşında vatan toprağını korumak için toprağın altına girmiş atalarımız. Gazi deyince akla ışığımız, önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüz gelir. Şehit ve gazi olmak, onlarla aynı onuru paylaşmak, aynı geminin yolcuları, aynı kitabın sayfaları olmak demektir. Ne mutlu ki bugün şehit ve gazilerin aileleriyle, yakınlarıyla göz göze, omuz omuza buradayız. Burada olmak büyük şeref ve büyük onur.
Sizlerle bu mübarek Ramazan ayında bir araya gelmenin mutluluğunu ve gururunu yaşıyoruz. Davetimize icabet ettiğiniz için, buralara kadar teşrif ettiğiniz için teşekkür borçluyuz. Sağ olun. Fakat mutluluk kadar hüzün, maalesef keder doluyuz. Bugün bu davetin ev sahibi İBB Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu olacaktı. Maalesef aramızda değil. Hepinize onun adına saygı ve selamlarımı iletiyorum. İnşallah en kısa sürede aramızda olacağını umut ediyorum. Şimdiden Kadir Gecenizi ve Ramazan Bayramınızı kutluyor başkanım adına. İnşallah bayramda onun da annesinin elini öper vaziyette genel başkanımızın katkılarıyla hepimizin arasında olacağını umut ediyor. Saygılar sunuyorum.
Şehit ailelerinin, gazilerimizin kıymetli dernekleri, vakıfları, yöneticileri ve çok kıymetli üyeleri. Bugün, bu akşam Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığımızın İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait Şehit Yakınları ve Gazilerle İlişkiler Müdürlüğü'nce düzenlenen iftar yemeğinde birlikteyiz. 18 Mart Şehitler ve Gaziler Günü'nde Sayın Ekrem İmamoğlu bu akşamki iftar için davette bulunmuş, sözleşmiş. Bugün burada, bu masada şehit annelerimizle, babalarımızla, gazilerimizle, eşleriyle birlikte sohbet etme, gün boyu açın halinden anlamak için tuttuğu orucunu hurmasıyla açma, sizinle birlikte iftarını yapmayı ümit ediyordu. Ancak bu görüşmeden bir gün sonra 19 Mart tarihinde maalesef kendisine karşı başarısız bir darbe girişimi oldu. Ve bütün darbeler milletin seçtiklerini, milletin baş tacı ettiklerini, görev verdiklerini hazmetmeyip, milletin verdiği yetkiyi onlardan zorla alıp, onu halktan koparıp, onu hizmetten koparıp, onun yerine birilerini geçirmek üzerine yaparlar. Bu ülke Gazi Mustafa Kemal ve Atatürk, Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları tarafından işgalden, yabancı asker postallarından kurtarılıp camilerinde yeniden ezanlarının okunması, ibadetin özgürce yapılması, ay yıldızlı al bayrağın özgürce dalgalanması ve bu ülkenin kendi egemenliğini tayin, tespit ve ilanından birlikte çok önemli bir süreci 102 yıl boyunca bir cumhuriyeti yaşıyor ve yaşatıyor.
Ancak zaman zaman bir takım askeri darbelerle, bazen de muhtıralarla, bazen de başarısız darbe girişimleriyle bu ülkeye çok zarar verildi, çok geriye götürüldü. Çünkü asıl olan ne askerdir, asıl olan ne kendisine görev verilen ama seçilmemiş atanmışların kullandığı haksız devlet yetkileridir. Asıl olan milletin seçtiğidir, milli iradedir. Kayıtsız şartsız Atatürk'ün Amasya Taami'nde ifade ettiği gibi bila kaydı şart milletin egemenliğidir. İşte şimdi bugün milletin helal oylarıyla seçilmiş, bileği bu seçime kadar bükülmemiş ama onun millete hizmet eden ellerinin güçlü bileğini yargı sopasıyla kırmaya çalışanlar büyük bir hadsizliğe ve haksızlığa girişmişlerdir. İstanbul'un seçilmiş belediye başkanına seni yolsuzluk iddiasıyla sümme haşa, seni terör iddiasıyla Allah akıl fikir versin, Silivri cezaevine koyacağız. Senin yerine bir kayyum atayacağız. İstanbullu'nun bize vermediği yetkiyi zorla alacağız diye bir darbe girişimi gerçekleşti. Biraz önce Fatih'te oturan eli öpülesi şehit babam sağ olsun. Her akşam diyor pencereyi aralıyorum. Seni dinliyorum diyor Saraçhane'den. Babama umut veren ses, Ekrem Başkan'ın emanetini bir kayyıma teslim etmeyecek ses, Saraçhane'ye toplanan önce 100 binlerin, 500 binlerin, milyonların sesidir. Demokrasinin sesidir. Biz o sesi duymaya, o sesle birlikte olmaya, Ekrem Başkan'ın dava ve siyaset arkadaşları olarak milletimizin ona emanetine sahip çıkmaya, milletimiz ona yeni bir emanet verene kadar, milletimiz onu Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanlığına layık görene kadar da onunla birlikte mücadele etmeye sonuna kadar azimliyiz. Gaziler arasında ayrım yapılmadığı, şehit aileleri arasında ayrım yapılmadığı, bütün imkan ve şartların en üst noktada birleştirildiği, her şehit ailesine, her gazi yakınına hak ettiği imkanların verildiği yarınlar için kendisi de bir emekli tümamiral olan Genel Başkan Yardımcım Yankı Bağcıoğlu'nun gayretleriyle Hemşerim değerli başkanınızın üstün gayretleriyle ne elimizden geliyorsa yapmak için 4 ana başlık 18 ayrı kanun maddesi düzenlemesiyle ilgili sizin için çalışıyoruz. Dilimizde tüy bitti, yapmıyorlar. Son zamanlarda Sayın Genelkurmay Başkanımızın umut verici açıklamaları Milli Savunma Bakanımızın yakından takip ediyor. Olumlu bir şey olursa tam destek vermeyi taahhüt ediyor. Olmazsa Cumhurbaşkanımız Ekrem İmamoğlu'nun iktidarı döneminde meclisin iktidar grubu olarak tüm düzenlemeleri ilk bir ay içinde hayata geçireceğimizin de sözünü veriyoruz efendim. Allah oruçlarınızı kabul etsin. Teravih namazlarınızı, Ramazan ayı boyunca eda edilen tüm ibadetleri, gönülden geçen tüm duaları kabul etsin. Yaklaşmakta olan Kadir Gecesi'ne, bayrama hep birlikte ermeyi, en güzel günlerde birlikte olmayı ümit ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah kabul etsin.
وما أدراك ما ليلة القدر.
Ve hazzını yaşıyoruz. Tarih gururludur. Bu milletin destanı kardeşçe güzel bir hayatı yaşayabilmeyi, paylaşabilmeyi bizlere nasip eyle. Bu ay bir rahmet ayı.
Efendim afiyet olsun. Bir kez daha Allah kabul etsin. Emaneti aldık. Ekrem Başkanımıza yarın Silivri'de sizlerin selamlarını götüreceğiz. Hem mekansal destekleri, hem sosyal destekleri, hem gönülden sizinle kurduğu ilişkiler gerçekten tarifsiz. Ben burada bu salonda Sayın İmamoğlu'nun yokluğunu her masada bir evladın, bir kardeşin, bir eşin yokluğu gibi hissedildiğinin farkındayım. En iyi dileklerle kendisine gidiyorum. Ona sizin selamlarınızı ileteceğim. Ondan da size inşallah çok selamlar getireceğim. En kısa sürede de onu buraya getireceğiz. Çok teşekkür ederim.